Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün sportif ve ortopedik yaralanmalar sonrası rehabilitasyon konusundan bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz fizyoterapist Recep Lokmaoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, iki bin dört Hacettepe Üniversitesi Fizyoterapi Rehabilitasyon mezunu e, bir fizyoterapist olarak sporcu sağlığı ve ortopedik rehabilitasyon alanında hizmet vermekteyim. E, mesleğimin on yedinci yılında özellikle sporcu sağlığı ve ortopedik e, vakalar üzerinde uzmanlaşmış bulunmaktayım. E, bugüne kadar çeşitli spor kulüplerinde ve son olarak da kendi kliniğimle birlikte Tofaş Basketbol Kulübü'nde mesleğimi icra etmekteyim.
Çok tebrikler. Harika bir eğitim, kariyer, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Acaba sportif ve ortopedik yaralanma nedir?
Sportif ve ortopedik yaralanma dediğimiz zaman kişilerin günlük hayat aktivitelerinin dışında çeşitli derecelerde yaptıkları sportif aktiviteler esnasında meydana gelen yaralanmalara sportif yaralanma diyoruz. Bunun içerisinde kişilerin aldığı darbeler, travmalar ve benzeri yaralanmalar olmakla birlikte vücutlarının hazır olmadığı anlarda kendilerini aşırı zorlamalarından kaynaklı vücutlarına verdikleri zararlara da biz sportif yaralanma diyoruz. Ortopedik yaralanma dediğimiz zaman ise e, vücudun herhangi bir kas iskelet sistemi elemanının haddinden fazla yüklenmesi, travmaya maruz kalması veya zorlanması sonucu oluşan yaralanmalarına ortopedik yaralanma diyoruz. Mesleğimizin gereği bu yaraların, bu travmaların sonrasında tedavi etmek bize düşüyor.
Evet, önemli bir rol gerçekten. Peki fizyoterapistin takımdaki yeri, rolü nedir?
Şöyle ki iki bin dört yılında mesleğe başladığımdan beri aynı noktada ilerlemeye çalışıyorum. Fizyoterapistin takımdaki yeri, takımın elemanı olan sporcunun yüzde yüz hazır olarak yaptığı müsabaka için sahaya çıkması. Bunun için müsabaka öncesi, antrenman öncesi, uyku öncesi, yani yaptığı her şey öncesi sporcuyu müsabakaya ve antrenmana hazırlamak bizim görevimiz. Fizyoterapistin takımdaki en önemli görevi bu.
Çok güzel. Peki siz bu mesleğe nasıl başladınız? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Mutlaka e, aklımda hiç yokken e, iki bin beş yılında farklı bir rehabilitasyon alanında çalışırken Denizli ilçesi ilinde Denizli Spor Kulübü bir fizyoterapist arayışı içerisine girdiğinde bir arkadaşımın tavsiyesiyle oraya gittim. E, aklımızda hiç olmayan bir alan, ne yapacağız ki spor kulübünde ya da futbol kulübünde derken on yedinci yılı devirmiş bulunmaktayız spor kulübü içerisinde.
Evet. Ne güzel. Daha nice on yedi yıllara inşallah.
Umuyoruz, umuyoruz mesleğimizin e, tecrübesini aktarmak istiyoruz yeni nesillere.
Çok güzel. Tabii. Peki sporcularla çalışmanın zor yanları var mı?
Sporcularla çalışmanın tabii ki çok güzel yanları, hoş yanları var.
Yanında.
Popüler insanlar, sosyokültürel seviyesi iyi insanlar, göz önünde olan insanlar, yaşamayı bilen insanlar.
Evet.
Bunlar güzel tarafları.
Evet.
Ama ve lakin sporcu dediğimiz kişi mesleğini spordan, hayatını spordan kazandığı için sağlığı her şeyin önünde geliyor.
Evet. Tabii.
Sizlerin bir ağrı, sızı, yangı durumu olduğunda ufak tefek göz ardı edebilirsiniz. Ama sporcu mesleğini o şekilde icra ettiği için
Tolere edemez onu yani.
tolere kesinlikle işini yapamamakla beraber psikolojileri de bu sefer bozuluyor.
İşini yapamaz doğru dürüst. Evet, tabii.
Ben ne zaman iyileşeceğim? Ben ne zaman sahaya gideceğim? Ben niye böyle sakatlandım? Neyi eksik yaptım? Neyi yanlış yaptım gibi. Dolayısıyla sporcu arkadaşlarımızla çalışırken çok güzel yanları olduğu gibi bu tarz zorlukları da var. Onları oyun alanlarından, ben onların oyun parkları diyorum, oradan almak bir çocuğu parktan uzaklaştırmakla aynı şey hemen hemen.
Evet.
İkisi de mızmızlanıyorlar hemen oyun alanlarının dışına çıkınca.
Evet, biraz egolar da olabilir biraz.
Çok normal, bu kadar göz önünde olunca, bu kadar ışıklar altında yaşayınca çok normal.
Evet, tabii. Doğru. Tabii. Evet.
Deneyimli fizyoterapistler, deneyimli sağlık profesyonelleri bunun altından kalkmayı artık biliyorlar yavaş yavaş.
Hı hı. Tabii. Tabii, artık siz, eee, psikolojik açıdan da, eee, yönetmeyi biliyorsunuz.
Evet. Tedavinin birinci aşaması zaten spor, kesinlikle katılıyorum.
Tabii. Psikolojik yaklaşım.
Sporcuya sakatlığı ile ilgili içine düşeceği psikolojik e, ikilemden, kötü durumdan kurtarmak oluyor.
Hı hı. Evet, kes öz güven olacak, değil mi?
Ardından tabii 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 tabii, tabii.
Umutlu olacak onlar.
Hepsi hepsi bunların etken tedavide.
Evet. Peki sedanterlerle sporculara yaklaşım arasındaki fark, benzerlik nedir?
E, şöyle farklar çok büyük. E, Sizden örnek verelim. Siz normal sedanter bir bireysiniz. Zaman zaman belki haftanın bir ya da birkaç günü sağlığınız için düşük tempolu spor yapıyorsunuz. Aynı yaşta farklı bir tenisçi profesyonel müsabakalara katılıyor, turnuvalara katılıyor. Aynı yaralanma meydana geldi diyelim. Size ve sporcu olan kişiye yaklaşımımız yüzde yüz farklı.
Evet.
Sporcu olan kişiyi bir an önce en kaliteli şekilde, en kuvvetli şekilde sahaya döndürmemiz gerekiyor. Çünkü maçlar onu bekliyor, hocası onu bekliyor, taraftar onu bekliyor vesaire.
Evet.
Size yaklaşımımız ise biraz daha e, konfor alanı içerisinde oluyor. Aman yavaş gidelim, nasıl olsa spor yapmamız için acele etmemize gerek yok. Nesrin Hanım, bu hafta oynamasanız da önümüzdeki hafta oynayabiliriz. Bu hafta sadece izlemeye gidebiliriz ve benzeri gibi. E, Aynı zamanda şunun da farkına varmak lazım. Sedanter birey normal kullandığımız sıradan arabalar kuvvetinde bir e, makine iken sporcular, profesyonel sporcular üst düzey yarış arabaları. Dolayısıyla bu ikisine bakan mekanikler nasıl farklıysa bu ikisine bakan sağlık profesyonellerinin de farklı olması gerekiyor.
Evet.
E, yıllar içerisindeki deneyim bu farkı ortaya doğurup e, doğru yaklaşım bulmamıza neden oluyor zaten.
Yaralanmalarla sakatlıkların önlenmesi için neler yapılabilir?
Şöyle ki insanın kendini bilmesi en başta geliyor. Siz ne için, niye spor yapıyorsunuz? Profesyonel anlamda yapanlar sedanter, yani e, sağlık için spor yapanlar. Sağlık için spor yapan kişilerde şunu görüyoruz. E, Belli bir dönem bir e, gaza gelme, bir sağlık peşinden koşma, bir iyilik haline e, bürünme isteği. Çok güzel, ne kadar güzel, egzersiz, spor, sağlıklı yaşam. Ama e, kişiler kendi seviyelerini bilmedikleri için spora da başlangıç seviyelerini ayarlayamıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla normalde afaki konuşuyorum, üç seviyesinde egzersize başlaması gerekirken o kadar çevresi kendisi gaza gelmiş ki beş altı seviyesinden başlıyor.
Evet. Evet.
Ve bu da otomatik olarak ikinci ya da üçüncü antrenmanda aşırı zorlanma, çeşitli kas yaralanmaları, yorgunluk yaralanmaları ve benzeri durumlar ortaya koyuyor.
Maalesef.
E, işin özeti şu noktaya geliyoruz. Spor profesyonel olsun, sedanter olsun, kişi yapacağı spor için en başta seviyesini bilmeli, zorlama limitlerini bilmeli, hazırlığını iyi yapmalı. Bütün gece ayakta kaldınız, sabah üçe dörde kadar onu yaptınız, eğlendiniz, işiniz vardı, çalıştınız.
Tabii. Mümkün değil.
E sabah yüzde yüz, yüzde yüz.
Bir disiplin gerektiriyor zaten spor.
İşin özeti bu.
Evet.
Sabah yedide kalkıp bu kadar yorgunluğun üzerine spor yaparsanız, evet bir rejenerasyon için çok küçük bir şey denenebilir ama e, zorlayıcı sporlar yapmak size yarardan çok zarar getireceği için az önce bahsettiğiniz kelimenin altını çizerek kişisel disiplin yaralanmaların önlenmesi için en önemli etkenlerden bir tanesi.
Kesinlikle. Yani biraz otokontrol de olacak, değil mi?
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Yani önemli, evet.
Olmalı. Olmalı.
Mesleki anlamda hedefleriniz nelerdir?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Ee, sportif rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon alanında on yedinci yılımı doldurmak üzereyim. Ee, bu konuda yüksek lisans ve doktora eğitimlerini de tamamladım. Buradan sonra gidilecek yer mesleğimizi yeni arkadaşlara layıkıyla öğretmek.
Eğitimci olarak ve eğitmen olarak.
Dolayısıyla e, akademik tarafta çok yer alamadım. E, akademik tembellikten dolayı.
Hı hı. İşler.
Bu tembelliğin sedanterlik, <laughs> evet, akademik anlamda bir sedanterlik var üzerimizde.
Sedanterlik, <chuckles> akademik.
E, ancak şöyle bir durum var. E, profesyonel kulüplerle çalışırken yaptığımız seyahatler, müsabakalar, maç takvimi, antrenman takvimi bizi çok akademik yola itmekten alıkoydu.
Evet, iş temposu yüksek.
Kesinlikle. Ama bu içimizdeki mesleğimizi yeni nesillere, yeni arkadaşlara geçirme, onlara bu zanaatı öğretme isteğimizi törpülemedi. Aksine daha çok perçinledi. Meslekte gitmek istediğim yer gerçekten meslektaşlarım adına öğrenilebilecek bir kurum haline gelmek. Yani bu işi Recep Bey'den öğrenelim, bu işi Recep Bey'den öğrenelim.
Ne güzel. Marka olup böyle güzel bir, eee, eğitmen olmak harika, çok güzel.
Kesinlikle. Umudumuz bu yönde.
En kısa zamanda gerçekleşmesini temenni ederiz.
İnşallah.
Peki yurt dışıyla Türkiye arasındaki uygulamalar arasında, eee, farklılıklar var mı? Biraz anlatır mısınız? Sizin yurt dışı tecrübeniz de var.
Ee, yaklaşık kırk iki ülke gördüm şu ana kadar ve gittiğimiz her ülkede hemen hemen bir ya da birkaç meslektaşımızla tanışıp kongreler, maçlar, müsabakalar, organizasyonlar nedeniyle mesleğimiz, kendilerinin bu mesleği nasıl icra ettikleri, takım içindeki durumları vesaire. Ben bu noktada Türk sağlık sistemi olarak hatta bahsedebilirim. Sadece fizyoterapi alanında değil, gerçekten gururlanmamız gerekiyor. Ne kadar şikayetler olsa, ne kadar serzenişler olsa sağlık sistemimiz vesaireyle ilgili, yurt dışına gidip bunun gerçeğini görmüş biri olarak e, iyi yerlerdeyiz.
Evet. Evet. Tabii.
Yurt dışıyla e, karşılaştırdığımız zaman sağlık hizmetine ulaşma, kaliteli sağlık elemanına, sağlık profesyoneline ulaşma, hekime ulaşma, hemşireye, psikoloğa, psikiyatriste, fizyoterapiste, diyetisyene, bunların tamamında ulaşabilme, kalitelisine erişebilme anlamında gerçekten çok çok iyi durumdayız.
Harika. Tabii. Çok güzel.
O yüzden e, tekrar söylüyorum, sağlık sistemi konusunda e, gururlanabiliriz.
Kıymetini bilelim. Evet. Evet, yani sağlık turizmi de zaten çok gelişti ülkemizde.
Şöyle, kalitesiz bir şeye bir turist gelir mi?
Evet, tabii, tabii yatırımlar yapılıyor, gelişiyor.
Aynı şekilde. Kesinlikle.
Gerçekten, eee, ilerleme kaydediyoruz.
Ve daha da gidecek yerimiz var bu noktada.
Evet. Evet.
Şimdi sadece belli alanlarda, estetik ve benzeri alanlarda görünüyor, rağbet var.
Hı hı. Daha çok rağbet var ama Tabii.
Ama yavaş yavaş e, bizlere de bu sorulmaya başlandı.
Hı hı. Tabii.
Size de hasta getirsek yurt dışından böyle bir sistem kursak diye sağlık profesyon, sağlık turizmi firmaları var.
Evet.
Yavaş yavaş alana inmeye başladılar. Farklı alanlarda da bu gerçekleşecek.
Çok güzel.
Ülkemizin adını sağlık alanında da iyi yerlerde duyacağımızı düşünüyorum.
Çok önemli. Gerçekten ülkemizin tanıtımı açısından çok önemli bir sektör bu.
Gerçekten çok kaliteli hekimlerimiz, çok kaliteli sağlık profesyonellerimiz var ülkede.
Evet.
Düzgün planlama, düzgün tanıtım ile Avrupa özellikle eskimiş sağlık sisteminden çok şikayetçi, sağlığa ulaşım anlamında çok sıkıntılılar.
Evet. Tabii.
Bunu bizzat oraya gitmiş, görmüş biri olarak artı oradan bize çeşitli şikayetlerle gelen Türk vatandaşlarından dinliyoruz.
Tabii. Tabii.
O yüzden bu alan iyi değerlendirilirse gerçekten ülke için faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Harika, çok güzel. Bugünkü konuğumuz fizyoterapist Recep Lokmaoğlu'ydu. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.